İsrail'in, İsrail hükümetinin bu zulmüne aracılık eden bütün aktörlerinin yargılanması ve uluslararası mahkemelerde yargılanıp cezalandırılması. Bu er ya da geç olacak. Biz buna inanıyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Er ya da geç burada hakikat kazanacak. Er ya da geç bu zalimler yenilecek ve inşallah ve biz bu inançla, bu yaklaşımla, bu duyguyla yürüyoruz. Ve burada en büyük, burada gerçekten teşekkürümüz insanlık adına Filistinli kardeşlerimize olmalı. Çünkü Filistinli kardeşlerimizin direnişi, Filistinli kardeşlerimizin gücü, birliği, o samimiyeti sayesinde bugün gerçekten bütün dünyada hakikat namına savaş verenler umut sahibi. Biz umut sahibiyiz. Umutluyuz çünkü Filistin halkının direnişi gerçekten insanlık adına çok onurlu bir direniş. Sadece kendileri için direnmiyorlar onlar. Gerçekten insanlık için direniyorlar ve biz de bu direnişe elimizden gelen bütün gayrette destek olmaya çalışıyoruz.